Hey, ya, sonunda sabah olmuş ya. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi çöl evindeyim. Vallahi geleyim buraya birazcık kafa dinledim. Çünkü şehirde durmaktan artık şehir gürültüsünden falan başım ağrıyor yani, arabalardan falan. Geldim arkadaşlar buraya, böyle kafa dinliyorum yani tek başıma. Cidden çok ama çok özlemişim buraya arkadaşlar. Sapsakin çölde yap yapayalnız yani güzel bir huzuru buldum ya. Hemen gidelim bakalım J-Kur'la konuşalım arkadaşlar. J-Kur'da uzun zamandır göremiyoruz. J-Kur oğlum nasılsın bakalım, iyi misin? Ne? <laughs> Arkadaşlar J-Kur size abone olun diyor. Nasılsın diyor sorduk. Evet arkadaşlar bu arada hala kanala abone olmadıysanız sizler de R G S'ine katılarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Yani kendinizi daha iyi bir insan, daha güçlü bir insan yapabilirsiniz yani. J-Kur nasılsın bakalım, beni görünce iyi oldun mu? Ne? Kötü mü oldun ya ya J-Kur, yazıklar olsun ya. Ulan ben seni o kadar özledim yani, buralara kadar geldim. Sen beni sevmiyor musun? Yok artık arkadaşlar beni sevmiyormuş, diyor ki başımı şey yaptın diyor ya. Ama ne yapayım yani, hani benim de başım ağrıdı, ben de buraya geldim. İstiyorsan gidebilirim. Aa gitme diyor. Tamam tamam gitmiyorum J-Kur, tamam kalacağım burada, merak etme. Sen de burada kalacağız arkadaşlar. J-Kur'la da güzel güzel maceralar. Ya tamam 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 arkadaşlar J-Kur diyor ki çok konuşma başımı ağrıtma diyor yani. Ve uzun zamandır da trambolinden atlamıyorduk, hemen gidelim bir trambolinden atlayalım yani. J-Kur çok fazla rahatsız etmeyelim, bakalım trambolinde şöyle atlayalım lan. Lan bu ne lan arkadaşlar, lan ne lan, sakin ol. Abi oha o ne, uzaylı mı? Arkadaşlar bir dakika, uzaylı da değil, değişik bir canavar var orada. Değişik bir varlık var arkadaşlar, yok artık ya. Yok artık, ben buraya kafa dinlemeye geldim, saldırıyor. Kardeşim sakin ol, benim canım çıkma, R G'nin gücünü gösteririm sana bak. Oha arkadaşlar kaç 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 kaç, kapıyı kapat. Kapıyı kapat. J-Kur yandık. J-Kur yandık, adam gelmiş. Ya benimle alakası yok. Ben bela falan getirmedim yani. Benim şehirde her şey yolundaydı. Ben şehirde böyle bir şey görmedim. Ya tamam J-Kur merak etme, kendimi sana affettireceğim. Sen merak etme, kendimi sana affettireceğim arkadaşlar. Bir dakika, hemen burada zulamız vardı biliyorsunuz alt katta yani. Hemen şuradaki eşyalarımızı alalım. Ulan o kim lan öyle bize saldırıyor? O kim bize saldırıyor arkadaşlar? Bildiğiniz adam yani şey yapmış hani e, pusu kurmuş bize ya. J-Kur da bana diyor sen senin yüzünden oldu diye. Benim yüzümden olmadı J-Kur ya. Benim yüzümden olmadı. Bir dakika şunları hemen şöyle takalım arkadaşlar, tamamdır. Şimdi gel lan sen. Şimdi gel arkadaşlar. Bir dakika incelemeye çalışacağım. Bir dakika, bu ne abi böyle, uzaylı değil arkadaşlar. Mavi değişik bir yaratık yani, canavar gibi bir şey bu. Bir dakika. Bir dakika geberteceğim şimdi onu. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Ne oldu? Oha ölmüyor. Ölmüyor, tamam öldü arkadaşlar, hallettik. Hallettik. R G'nin gücünü gösterdik. Yalnız arkadaşlar bunun ne olduğu hakkında bir fikrim var fakat ondan önce şöyle bir tramboline atlayayım yani. Ondan sonra sizlere de açıklayacağım bunu. Sizler de arkadaşlar kanala abone olun, bildirimleri açın. Hepinizi seviyorum. R G adamsınız. R G'nin gücü. Oo, işte bu be. İşte bu arkadaşlar, bunu özlemişim ya. Allah öldük lan. Arkadaşlar vallahi o kadar uçtum ki öldüm yani. Her neyse arkadaşlar o bir hani efsane gibi bir şey vardı hani yer altında gizli bir şehir var deniyordu ve o da orada yaşayanlara bu e, mavi şey deniyordu arkadaşlar. O oradan gelmiş olabilir. Yani şu an dünyamız arkadaşlar büyük bir risk altında olabilir. Çünkü ben bunu haberlerde görmüştüm. Bir tane adam e, yer altında gizli bir şehir buluyor fakat o adama kimse inanmıyor arkadaşlar. O adam da diyor ki işte bu adamlar e, yer altından çıkıp dünyayı ele geçirecekler diyor. Yani bunun e, habercisi olabilir. Çünkü o yer altından gelen e, adamın anlattığı şeylere benziyordu yani. O yüzden arkadaşlar arabamızla gideceğiz ve birini birini ziyaret edeceğiz arkadaşlar. O da kim hemen göreceksiniz yani. Bu yeraltı şehrini bulmamız lazım ve dünyayı, insanlığı kurtarmamız lazım arkadaşlar. Çünkü bir tanesi yeryüzüne çıkmış, daha yer altından yüz binlerce daha çıkacak arkadaşlar. Sonra tüm insanlığı J-Kur falan öldürecekler. O yüzden hani oraya gideceğim ve e, yer altına gideceğim. Onların hepsini temizleyeceğim. R G'nin gücünü göstereceğim arkadaşlar. Sizler de kemerlerinizi takın ve bu maceraya hazır olun. Yani burada da gördüğünüz gibi elmas makinemiz var. Elmas çeşmesi var.
Sınırsız elmas alabiliyoruz buradan. Durun bakalım be. Ceykur'a elmas vereceğim arkadaşlar, belki beni affeder. Ceykur, Ceykur bak adamı öldürdüm, sana da elmas veriyorum. Beni affediyor musun? Az mı? Daha da fazla istiyorsun. Daha fazla istiyorsan git kendin al lan. Git kendin al. Benim işim gücüm var ya arkadaşlar. Ceykur da şımardı gitgide. Neyse hemen Ferrari'mizi atlayalım. Burada da uzun zamandır binmediğimiz Ferrari var. Efsane Ferrari, özlemişim ya. Hemen gidelim arkadaşlar. Şimdi yalnız bunlarla savaşmamız çok zor olacak. Çünkü bunlar insan değil arkadaşlar. Bunlar bildiğiniz canavar yani ve hani değişik bir teknolojiler. elli mermi falan atıyorlar. Bayağı boyları falan küçük ve canları falan da bayağı güçlü. Ee, bunlarla savaşmamız yeri zor olacak. Fakat dediğim gibi hani e, gizli yeraltı şehrinin yerini bulmamız lazım. Yer altında herhangi bir yerde olabilir arkadaşlar. O da nerede yazıyor? O da gördüğünüz gibi bu binanın içinde bir kişi biliyor arkadaşlar bunu. Onu halletmemiz lazım. Yalnız baksanıza kocaman bir ordu var. Ben bunların hepsini nasıl halledeceğim? Ben bunların hepsini nasıl halledeceğim arkadaşlar? Bir şekilde halledeceğiz. Gel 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 kardeş. Selamünaleyküm. Bak R G geldi. Ne haber? Ne haber arkadaşlar? Gebertelim şunları hemen. Şunların hepsini gebertelim yani. Bunlar çok kötü insanlar. Bunlar çok kötü insanlar. Bak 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 nasıl saldırıyorlar. Oha oha, sakin ol lan. Sakin olun lan. Sakin olun, canımı sıkmayın benim. Sakin olun, benim canımı sıkmayın. Tamam hallettik arkadaşlar bunu. Şunları da şöyle halledelim. Şunları da şöyle halledelim. Bayağı bir kalabalıklar. Bayağı bir kalabalıklar gördüğünüz gibi. Geberin lan. Geberin, R G yenilmez bu şans bitmez arkadaşlar. Arkadaşlar buraya girmemiz çok zor olacak. Çok kalabalıklar. Çok kalabalıklar. Şöyle bakın. Aa orada yine var. Gördünüz mü? Bakın bakın o mavi yaratıktan yine, canavardan yine var arkadaşlar. Bu adamlar onlarla çalışıyor. Bu adam onlarla çalışıyor. Yazıklar olsun size. İnsanlığı yok etmeye çalışıyorlar ama ben insanlığı kurtaracağım. Ben insanlığı kurtaracağım. Bir dakika. Hemen şunu da şöyle halledelim arkadaşlar. Tamamdır. İşte bu be. İşte bu, vallahi çok efsane ya. Çok efsane. Ulan bakın hani çöle geleyim kafa dinleyeyim dedim arkadaşlar. Burada da başıma bela çıktı ya. Burada da başıma bela çıktı. Bir türlü kafa dinlettirmiyorlar arkadaşlar bana. Yalnız mermimi harcamamam iyi olacak. Kılıçla saldırayım çünkü e, daha fazla çok fazla mermim yok arkadaşlar burada. Yani ben buraya savaşmaya gelmemiştim. Ben buraya huzur bulmaya gelmiştim arkadaşlar. Yine savaşı bulduk yani. Her zaman savaş bizi çekiyor arkadaşlar. Savaştan kaçamıyoruz yani. Hep bizi geliyor yani, nedenini anlamadım artık. Gelin lan buraya. Hepinizin işini bitireceğim. Hepinizin işini bitireceğim arkadaşlar. Çok fazlalar. Çok fazlalar ama ben onlardan daha, daha güçlüyüm yani. Onlardan daha güçlü olduğum için hepsini öldüreceğim. Hepsini öldüreceğim. İsmet R G tek başına adamları temizliyor abi. Bence bunlara uğraşmadan direkt içeri mi girsek veya uğraşacağım abi. Hepsini geberteceğim arkadaşlar. Şöyle dürbünü açtım ve tarıyorum. İşte bu be. İşte bu. Kullanıyorum lan mermileri. Kullanıyorum. Alırım. Alırım. Silahçı Muhittin alırım mermi ben. Muhittin abiden alırım arkadaşlar. Burada da Muhittin abi var yani. Veya silahçı Cabbar vardı burada, hatırlamıyorum ama hani silahçıdan alırız arkadaşlar mermi. Sıkıntı değil. Elmas çeşmemiz var. Mermileri kullanacağım abi. Kullanıyorum. İşte bu. Geberin lan. İçeride de daha var arkadaşlar ya. İçeride de daha var. Ulan yazıklar olsun size. Size yazıklar olsun. Keşke daha iyi bir silah alsaydım ya. Keşke daha iyi bir silah alsaydım. Bu silah çok fazla iyi değilmiş arkadaşlar. Mermisi hemen bitiyor yani. Geberin lan. İşte bu arkadaşlar. Bu diğerlerini de şöyle kılıçla öldürürüz diye düşünüyorum. Gel lan buraya. İşiniz bitti oğlum sizin. İşiniz bitti. Bakın bakın nasıl saldırıyorlar ya. Tamam hallettik arkadaşlar. Şimdi son olarak içeridekiler kaldı ve şu canavardan korkuyorum ben en çok. Abi bakıyor bana, ne kadar tehlikeli. Ciddi. Aa daha varmış. Daha burada da varmış arkadaşlar. Olamaz ya. Olamaz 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 olamaz. Ee, gizli yer altındaki şehir burada olması lazım. Hemen sandığı açalım bakalım. Abi yok artık, şifre istiyor ya. Şifre istiyor arkadaşlar. Adamlar o kadar teknolojik ki yani sandık yani şifreli yani. Ne olabilir şifre arkadaşlar? Ne olabilir? Deneyelim hemen. Abi beş yüz elli beş olabilir. beş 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 yapalım bakalım. Arkadaşlar değil. Değilmiş. Tamam bir milyon için bir milyon yapalım bakalım be. Şöyle yok, bu olmadı.
Hani bir milyon abone olduk, belki e, öyle onlar da koymuştur arkadaşlar, bilmiyorum, bakalım. Yok arkadaşlar değil. O zaman o zaman şimdi zekamızı kullanacağız, aklımızı kullanacağız ve bu şifreyi çözeceğim arkadaşlar. Eğer ben bir canavar olsam bu şifreyi ne koyardım, ne koyardım? R G'nin gücü ve buldum, bakın iyi izleyin şimdi. yetmiş bir altmış bir, işte bu arkadaşlar, bulduk be, bulduk ve kitapta büyük ihtimalle yazıyordur. Bakalım okuyalım şimdi kitabı. Yer altında gizli bir şehir. İnsanlara bundan bahsettiğimde benimle dalga geçtiler. Fakat yakında yer altından çıkıp insanlığa saldıracaklar arkadaşlar. Adamla dalga geçmişler, doğru bak, yer altından çıktılar, ilk bana saldırdılar yani, yok böyle bir şey. Fakat yakında yer altından çıkıp insanlığa saldıracaklar. O zaman kim doğru söylüyor insanlar görecek ve koordinat işte var arkadaşlar. Tamam, gizli yer altı, yer altında gizli bir şehri bulduk arkadaşlar. Ee, ya koordinatların olduğu yere geldim. Buralarda bir yerlerde olması lazım fakat bir türlü bulamadım ya. Arkadaşlar acaba cidden troll müydü bu bilmiyorum ama troll olamaz. Gördüm canavarları, gözümle gördüm. Nerede ya bu, bir dakika. Arkadaşlar yok artık, bir dakika, doğru. Abi işte bu arkadaşlar, bulduk be. Buldum be. Gizli yeraltı şehrini buldum arkadaşlar. Baksanıza canavarlar orada. Canavarlar orada insanlığı yok etmek için hazırlanıyorlar arkadaşlar ve orada kralları var arkadaşlar. Kralları bunlardan daha fazla yapıyor yani. Hani bunların e, soyunu yok etmek için krallarını öldürmemiz lazım. Kralları yaşarsa arkadaşlar bunlardan hep böyle çoğalmaya devam ederler. Tamam arkadaşlar, çok güzel, gördüğünüz gibi burada çok ağır silahlar aldım abi silahçı Cabbar'dan. Hani bunların hepsini kullanacağız arkadaşlar. Fakat şimdi nasıl bir giriş yapsam, arabayla bir giriş yapsam yoksa şuradaki suya mı atlasam bilmiyorum. Çok heyecanlı olacak arkadaşlar. Sizler de kanala abone olun, bildirimler açın ve bu maceraya katılın. R G ailemize katılın yani bir milyonluk kocaman güçlü bir aileyiz. Şimdi R G'nin gücünü göstereceğim arkadaşlar. Arabayla değil direkt atladım. Allah bismillah, dur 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 arkadaşlar. Şu an yer altındayız. Bildiğiniz yer altı şehir. Ulan adamlar kocaman şehir kurmuşlar buraya bildiğiniz ya. Adamlar dağın ortasında, çölün ortasında kocaman şehir kurmuşlar. Geberin lan. Geberin, işinizi bitireceğim sizin arkadaşlar. Silahlarım çok ağır bu arada. Baksanıza çocuklar için hani park yeri falan bile var. Çiftlik yapıyorlar falan, yok artık ya. Aslında insan gibiler fakat arkadaşlar birazcık caniler yani. Bir dakika. Şuraya kendimizi kapatalım. Vay vay vay, bilgisayarlara falan bakın arkadaşlar. Bunlar var ya, siz var ya siz işinizi biliyorsunuz. Siz var ya siz işinizi biliyorsunuz arkadaşlar. Hadi öl artık, öl artık. Bir tanesini öldürdük, tamam. Bir tanesini öldürdük arkadaşlar. Hepsini sıra sıra öldüreceğim. Oo burada varmış bakın. Şunu şöyle halledelim hemen. Şunu şöyle halledelim hemen. Oha oha, bunlar da çok iyi saldırıyor arkadaşlar. Aa yanıma kadar gelmiş. Lan yanıma kadar gelmiş. Oha lan nereden vuruyorlar ha? Karşı evden vuruyorlar arkadaşlar. Bunlar çok iyi nişancı. Silahları benimkilerden çok daha iyi arkadaşlar. elli mermi falan atıyor aynı anda. Bak bak bak. elli mermi falan atıyor arkadaşlar. Ama biz R G'yiz yani. Bizim farkımız bu. Bizim farkımız bu. Bizim farkımız bu. Halledeceğim hepinizi. Hepinizi halledeceğim. Hadi. Hadi işte bu. Tamam. Yavaş yavaş hallediyoruz hepsini. Yavaş yavaş hepsini hallediyoruz arkadaşlar. Geberinden keşke keşke yanımda bir yardım olsaydı ama tek başıma halledeceğim. Yapacak bir şey yok. Bunu Ceykur gelseydi keşke arkadaşlar. Ceykur var ya bunları yerdi yerdi yani. Ceykur bunları yerdi arkadaşlar. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Az kaldı. Hadi İsmet bunu başarabilirsin. Hadi İsmet bunu başarabilirsin arkadaşlar. Önce bu piyonları halledeceğim. Sonra krallarını halledeceğim. Kralları bayağı bir zorlu olacak gibi. Çünkü çok büyük arkadaşlar. Bunlar normalde küçük. Kralları dev gibi. Bir dakika halledelim bakalım şunları. Geberin geberin geberin. Oha. Oha bir dakika tamam. Tamam birazcık dinlenelim. Yoruldum abi. Yoruldum.
Düşündüğümden çok daha zor oluyor ya. Düşündüğümden çok daha zor oluyor. Oha, mermi bitmiş. Değiştir mermiyi. Mermiyi değiştir. İyi ki bu silahları almışım. Çok güçlü silah arkadaşlar bunlar. iki yüz mermi var bu silahın yani. iki yüz mermi, bakın bakın. Geberin lan. Aa, <laughs> işte bu be. Ne oldu lan? Ne oldu? Aa, insanı kaçırmışlar buraya. Merak etme, seni de kurtaracağım. Merak etme arkadaşlar. Adamı kaçırmışlar, burada hapsetmişler. Merak etme, onu da kurtaracağız arkadaşlar ya. Yok artık, insanlığa saldırmak sizin neyinize lan? İnsanlığa saldırmak sizin neyinize? Ben dünyanın kurtarıcısı İsmet R G. Şunu da şöyle kılıçla halledelim abi. Kılıçla halledelim arkadaşlar. Vazgeçtim, direkt silahla sık ya. Kılıçla uğraşmayalım. Tamam, başka kaldı mı? Başka kalmadı. Tamam, şimdi oha. Arkadaşlar evet, şimdi küçükleriyle hallettim. Şimdi en büyükleri, krallarıyla kapışacağım arkadaşlar ve düşündüğümden çok daha zor olacak. Şu an bana saldırmıyor kendisi. Kardeş, konuşabiliyor musun sen? Arkadaşlar dilimizi konuşamıyorlar. Dilimizi konuşamıyorlar ve çok büyük bir kılıcı var. Yani adam diyor ki şu an kılıçla kapışalım diyor. Tamam, hangimiz daha iyi kılıçla göreceğiz arkadaşlar. Eşit bir kapışma olacak. Gerçi ben o kadar yüz kişiyle kapıştım az önce. Bu dinlendi ama olsun arkadaşlar. Biz yorulmayız, pes etmeyiz. Gel lan buraya. Gel lan buraya, işini bitireceğim senin. Oha. Oha arkadaşlar, kılıç çok büyük, kılıcından aha vuramıyor. İşte bu, işte bu. Sağ sol yapacağız, vuramayacak arkadaşlar. Abi ateş de diyor bari. Abi oha arkadaşlar, adam adam ağzıyla ateş ediyor. Yok artık abi, inanılmaz gençler, bunlar bildiğiniz canavar ya. Size diyorum, adam kılıçla saldırmıyor, bildiğiniz bize ağzıyla ateş ediyor. Hem ağzıyla ateş ediyor hem silahla vuruyor. Yazıklar olsun, gel buraya gel. İşte abi yok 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 yok, buna ben, sen böyle saldırıyorsan ben de silahımı kullanırım. Bu ne biçim lan? Adam ağzıyla ateş ediyor arkadaşlar. Ağzıyla ateş ediyor hem de kılıçla vuruyor. Gel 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 gel. İşin bitti senin. Senin işin bitti ve işte bu arkadaşlar. R G'nin gücünü gö- gösterdik ve yeraltı şehrini temizledik. İnsanlığı da kurtardık arkadaşlar. Merak etme dostum. Seni de kurtaracağım yani. Yazık, bu adamı da buraya hapsetmişler arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen burada bunların arasında ya? Adamın gözünü falan koparmışlar, baksanıza. Neyse, bayağı zorlu bir mücadele oldu fakat arkadaşlar her zamanki gibi R G kazandı. İsmet R G kazandı yani. İzlediğiniz teşekkürler R G. Sizler de videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın ve bay bay.